on birinci bölümde Los Angeles Lakers karşımızda olacak.
The Margaret Hunt Hill Bridge and the state flag of Texas looking majestic tonight.
LeBron James'li, Anthony Davis'li, Alex Caruso'lu ve daha da önemlisi Kentavious Caldwell-Pope ve Danny Green'li.
We're coming to you live from Dallas, Texas. Hi, everyone. LeBron and Davis, the incredible forward pair.
İlk beşler ekranları geliyor. Sonunda Frank Vogel Dion Waiters'a oyunda bile olsa şans vermeye karar vermiş ve LeBron James ekranlarımıza geldi.
Dion Waiters is out there with Rajon Rondo, and it's Howard in at the center, locking down the middle. And for the Mavericks, Kleber is the four with Porzingis in the middle.
Luka Doncic de gayet hazır görünüyor ve maç başlıyor ama maçı anlatmaya başlamadan önce bir kere daha hatırlatayım.
Doncic and Hardaway at the two and the three.
Evinizin önüne bir kap su ve bir kap yemek koymayı unutmayın.
And it's Burke.
Hava atışını Dwight Howard aldı.
And Finney-Smith's checked in for the Mavericks.
Pota altı ya gerçek hayatta olduğu gibi büyük problem ama en azından bizim cevap olarak bir Kristaps Porzingis'imiz var.
Junior comes in for Burke. And then for Los Angeles, JaVale McGee comes in for Dwight Howard. And it's
Maça girer girmez JaVale McGee'nin
Greg, in nineteen ninety-one, you were drafted twelfth overall.
ya olsaydı.
Talk about early expectations as a first-round pick.
Caldwell Pope. Köşede Rondo atabileceğini düşünmüyorum.
Your son going through it right now.
İsabetli değil zaten ama Houston Rockets serisinde Rajon Rondo inanılmaz iş yapıyor.
Yeah, I, I no doubt. Listen, everyone wants to see what you got. And also, you want to prove that you belong.
Umarım bu maçta oyunda öyle şut atamaz, öyle performans gösteremez diyelim.
And, and so because of that, though, and especially in today's game, sometimes judgment comes way too quickly, and
Bir kere daha pick and roll Porzingis'e alley-oop isabetli. Smaç bastırmak istedim ama olmadı.
Los Angeles will take it the other
we've seen it a lot.
yirmi yedi on sekiz gerideyiz.
way. And this is the first time they've matched up with the Mavericks this year.
Caldwell Pope getiriyor sürekli topu Lakers'ta.
And they usually came out on top when these two teams faced off last year.
Anthony Davis'i buldu Caldwell Pope ve Davis gerçek hayatta da olduğu gibi ben gerçekten anlamlandıramıyorum.
No surprise, they're the better team. When you find yourself up double digits in the first quarter, you know you're doing something right.
O boyda, o kol uzunluğunda hem top getirebiliyor, hem şut atabiliyor, hem oyun kurabiliyor.
Yeah, true.
Ya ben bile top kaybı yapıyorum şu anda bir guard olarak.
But now it's about sustaining their energy and maintaining the focus.
Baksana Anthony Davis her yerde.
And Davis throws it down.
Uh, well, over his field
Now,
Rajon Rondo yorgun.
goal percentage has dipped this quarter.
Onu şut konusunda çok tutmasam olur da LeBron'u kim tutuyor abi?
I mean, his movement has to be better. He has to find the open spots on the floor.
Bayağı vazgeçtiler bak, geri alın bakın, tutmadılar.
Well-rounded effort, and, and they show no you have to be focused on defensively.
Lakers'tan minik bir seri izledik. otuz üç yirmi oldu durumda. LeBron'u ben neden savunuyorum koç?
oh, he's going up for the alley-oop here, and it's McGee with the jam.
Ben ne yapabilirim bu adama? JaVale McGee'yi buldu alley-oop'la, fark on beş.
Well, you see why start to think, oh, man, I can't.
Hiçbir şey yapamadım şu ana kadar maça girip.
I can't miss the next one.
sıfır sayı, sıfır rebound, bir asist, bir de top kaybım var.
Here's Junior. fourteen points from him the last game against the Nuggets in Denver.
Bir birebir alalım. Caldwell Pope'un üstüne gittim, içerisi bomboş ve çift elle smacımı basıyorum.
And Junior throws it down. Greg Junior, as you know, taken in this year's draft.
Yani Caldwell Pope bayağı meme oluyor ama ortalama bir savunmacı.
He didn't last long on the board, and this team jumps on the chance to draft him.
Yine de üstüne gidebilirim.
There are a lot of high upside players in the draft, but none more so than Junior.
Ama LeBron'u ben savunmayayım. Onu Hendrix Cobb savunuyor sanırım şu an.
He's an athletic monster and could end up being the best player of this class.
Kolay gelsin. Kolay gelsin. LeBron içeriye girdi. Biz yokmuşuz gibi oynuyor LeBron.
Dunk by James.
otuz beş yaşında otuz üç nokta beş sayı ortalamayla oynuyormuş bu yıl.
Displaying intensity right off the opening tip, especially.
And here's Junior.
Lan var ya Hendrix Cobb. Yemin ediyorum kolejde Anthony Bennett'ın, N B A'ye gelip yine Anthony Bennett oldun.
There's thirty-eight seconds left to play here in the first.
yirmi dört saniye bitmek üzere.
Curry with it.
Seth Curry.
Now guarded by Caldwell Pope.
Pick and Pop'ta beni gördü.
Here's Junior.
Kuzma şutuma çıkmadı ve üçlüğüm isabetli.
And a great assist by Curry as that one goes in.
Sonunda bir şeyler yapabildik hücumda.
Junior.
Active and rejected a number of shots.
LeBron yorgun. Süre biterken atışı ise Allah Allah.
Shot clock at three, and the shot goes down.
Hadi bakalım.
He's got sixteen.
Başımıza aldık belayı.
I, I, I like to say I'm blown away, but honestly, with LeBron, a game like this, it's just, it's just par for the course.
Yani şut atabilen bir LeBron her zaman çok korkutucu olmuştur. Güzel bir verkaç Cauley-Stein'la ve sayıyı buluyoruz.
And they've repeatedly <laughs> flowed inside in the first half, guys, and, and
kırk bir yirmi dokuz ilk çeyrekte.
Hardaway.
Doncic'i biraz devreye sokabilirim.
Kleber is the four with Porzingis in the middle.
Pick and roll veya pick and fade oynayıp şut attırabiliriz.
And it's Junior in at point guard. The lineup out there for the Mavericks.
Doncic içeriye girdi. Sol elle turnikesinde isabet var.
That one goes. Count it.
Evet, yani Doncic, Porzingis ve ben oynasak daha iyi olacak.
Doncic has got five points now in the quarter. On the shot clock,
Rondo çok zorladı içeriği Rajon Rondo.
Kleber with the rebound.
Kleber rebound'u aldı.
He's got to be disappointed with his performance, but it'll be easier to swallow if they keep the lead.
Hızlı hücum şansı Doncic. Tekrar beni gördü Doncic.
And Junior throws it down.
Kimse ben kadar hızlı değil. elli beş elli sekiz.
Crazy to think just how recently Junior took up basketball. We know he's a
Matter of time. Once we get that two-man game going, it's going to be hard to stop.
beş saniye kaldı hücum süresinin bitimine. Hardaway Junior niye içeriye girmeyi denedi ki son saniyede?
Guys, it's already hard to stop. Back to you.
Team on the rise, David.
Dion Waiters hızlı hücumda Anthony Davis.
Thank you so much. And it's slammed in by Davis.
Alley-oop'u tamamladı, altmış elli beş.
Oh, the timing on
Hands it from downtown.
İlk yarıdan yüz yirmi beş sayı oldu.
Rondo's got nine.
Ve bitimine bir dakika yirmi saniye var ilk yarının.
he keeps working on the three-point line. I mean, that's his third triple of the game, first in the quarter.
Bakalım kaç sayıda tamamlayacağız. Luka Doncic çok güzel pas verdi bana.
And a wide open look for Junior.
Üçlüğüm isabetli.
Another three for Dallas.
Henüz üçlükten yeşil atamadık ama ilerleyen günlerde karakterimiz geliştikçe atarız diye düşünüyorum.
And, of course, we know the history between Cobb and Junior. These two seem to have their fates intertwined.
altmış beş altmış üç Rondo.
They're always going to be connected.
Yine yorulmuş Rajon Rondo.
And Greg, now the two rookies are playing for the same side they've been competitive for so long.
LeBron. İçeriye yardıma gittim ben. Rondo. Çok zor bir atış ama isabetli.
So it's nice to see them join forces.
Rondo. Playoff Rondo'dan devam ediyor şu an.
When I think of Rondo, you have to think of the touch he has.
on bir sayıda dokuzda dört.
I mean, on the floater, passes, everything he does offensively.
Ama etkileyici olan beşte üç üçlük. Kleber. Verdim kaçtım sol elle içeride.
Kleber, the pass to Junior, and he gets the basket.
Basket faul.
Officials blowing the whistle, so a chance at the line for one more.
JaVale McGee faulü yapan isim. on dördüncü sayımı attım daha ilk yarı bitmeden.
And despite the size disadvantage, attacking the heart of that defense.
McGee'yi de kenara aldık ama e, Morris girdi onun yerine.
Yeah, very aggressive. I mean, he takes on the challenge with no hesitation.
Anthony Davis beş oynayacak birazdan.
Mavericks making a switch here.
Atışım isabetli değil. Bakalım beni oyuna alacak mı koç?
And so the Lakers take the win.
doksan bir seksen iken kenara geldim ve yenildik.
This was a hard-fought, well-earned victory for them, Greg.
Ay, giremedik oyuna. yüz yirmi yedi yüz yirmi bir.
They really had to work for this win.
Bir istatistiklere bakalım kim ne yapmış.
Uh, that's a good point. I mean, weaker teams might have bucked.
Luka Doncic otuz bir sayı on bir rebound on asistle triple double. LeBron yirmi altı sayı on sekiz asist. Anthony Davis yirmi dokuz sayı on iki reboundla iyi oynamışlar yani takım halinde onlar daha iyiydi ve galibiyeti aldılar. Videonun ikinci maçında Ohio'dayız, Cleveland'dayız.
It will all take place in Cleveland, Ohio, at Rocket Mortgage Fieldhouse.
Cleveland Cavaliers'ın konuğu olacağız. Cedi Osman'ı göreceğiz bu maç.
Hi, everyone.
Bakalım nasıl bir maç bizleri bekliyor.
Thanks for joining us on two K. T A take it away.
beşe sıfır gidiyorlar.
Doncic and Hardaway at the two and the three.
Kadrolarında bir değişiklik yok. Andre Drummond, Collin Sexton, Kevin Love, Cedi Osman kenardan gelecek.
Kleber is the four with Porzingis in the middle. And it's Burke in at the point guard.
beş galibiyet, sıfır mağlubiyetle başlamışlar sezona.
And for the Cavaliers, Andre Drummond is out there with Kevin Love.
Bakalım bu seriyi bozan takım biz mi olacağız? Cedi'yi görmek için sabırsızlanıyorum. Yani oyunun ilk günü baktım ona.
He's checked in for Kleber. Then for the Mavericks, Cauley Stein, he's checked in for Maxi Kleber.
Bayağı iyi yapmışlardı ama bu oyunda da bir bakarız tabii ki de.
Curry comes in for Luka Doncic.
Bir Porzingis'le aktif başlamak istiyorum.
And Junior subbed in for Trey Burke.
Gerçek hayatta sakatlandı. Burada o Porzingis'in o boyundan, o şutlarından faydalanmak istiyorum.
Junior with it. fourteen points from him the last game against the Lakers.
Porzingis. Stein'dan perdeyi aldı.
Five to shoot.
Porzingis zor bir şut ama isabetli.
Porzingis, and he buries that one, drilling the rim on the way down.
İşte görmek istediğim Porzingis bu.
He just takes advantage.
Sexton topu kimseyle paylaşmama konusunda oyunda da kararlı ve topunu çaldım.
And so Sexton will bring it up for the Cleveland Cavaliers.
Fast break'te var mı?
They trail by one.
<laughs> Tamam olur, bu da olur. Bir ara Cleveland'lı taraftarları delirtiyordu Sexton.
one forty-nine left in the first quarter.
E, tabii ki de çok iyi hareketleri de var ama pas vermiyordu ya bir ara böyle. Herkes sinirleniyordu ona.
Here's Osman.
Cedi Osman. Cedi. La oyunda bir milli gururumuzu görmek çok mutlu edici ya.
Sexton on the wing.
Çok iyi pas Cedi'den. Sexton'ın atışı isabetli değil.
And that one goes long.
Yeah, they got that one, but early on, it's, it's really been a struggle for them to secure that defensive backboard.
iki sayı, bir rebound, iki asistle başladım maça. Powell beni geri gördü. Stein atışı isabetli ve üçüncü asistim oldu.
Cauley-Stein's shot is good.
And they're beginning <laughs> to just...
Sexton'la birebir oynuyoruz. yirmi dört saniyenin bitimine son on saniyeden az kaldı.
twenty seconds left to play in the first quarter.
Olmazdı bu. Powell çok güzel döndü.
Here's Powell, and the dunk by Powell.
Powell'ın smacı çok iyi hareket.
I love the unselfishness, and you know coaches do as well.
İlk yarının, pardon, ilk çeyreğin bitimine son on dört saniye.
Well, not just coach, but you can see it in the teammates, the way that they look at him, they appreciate it when he shares the ball like that.
Sexton topu kaybetti. Üçüncü kez top çaldım. Sadece bu çeyrekte isabetli değil. Ya kupa kazandırdı bana, öyle söyleyeyim Sexton.
Outside, Sexton.
Bunu da mı kendi atacak?
And he was able to put it up in time, but doesn't fall.
<laughs> Evet, Sexton oyunda da böyle.
The first quarter all wrapped now for an injury report.
Evet, bir sakatlık bildirimi geldi.
And now we'll send it over to David Aldridge for an update on Luka Doncic.
Luka Doncic iki ya da dört hafta aramızda olamayacakmış.
David.
Well, guys, I had a moment to catch up with the Mavericks head athletic trainer.
İşte bizdeki de şans böyle. Cedi topu kaybetti. Dördüncü top çalmamı yaptım maçtaki.
Unfortunately, it looks like that injury is going to be a severely sprained ankle.
Çok geç pas geldi Fast Break'e. Lan Doncic niye sakatlandı ya?
And they count on him to provide in all ways. Now that he's out, precarious situation.
Vallahi var ya. Aa, bana double'a geliyorlar bir de, ne alaka?
Kevin?
Good information, David.
Kleber bomboş turnikeyi bıraktı.
He's certainly been on our minds.
Bana niye double'a geliyorlar şu an?
Now, at least, uh, Greg, we have a little more clarity.
Ne yaptım bu maçta?
Love.
Yeah.
Back to Porter.
Dur bir bakalım ya Doncic'e.
Finally gets one to fall. He's now one.
Belki geri gelebilir, belki gelemez. Yani ne oldu anlamak istiyorum. Sağ bileğini e, sakatlamış Luka Doncic. Aga be.
And here's Junior.
Üç kişi getiriyorlar bana.
He's got five.
Niye böyle bir taktik yürütüyorlar ki? Sayı atamıyorum zaten çok.
Pass to Hardaway.
Tim Hardaway bomboş. E, olur, ben böyle bedava asistleri alırım.
And then Hardaway with the dunk.
E, bana uyar yani.
Now, Hardaway Junior up over top right there, rising up. And the coach pretty smart for zoning in on him and giving him opportunities to stay with that confident play.
Normalde çok sayı atınca double gelmesi lazım. Galiba şu an bıraktılar double'a gelmeyi. Derken hayır. Yo, double'a hala gelmeye devam ediyorlar.
Dallas moving the ball around.
Trey Burke bomboş.
Plenty of daylight on that shot.
Yani bir çaylağa double'a gidip Trey Burke gibi bir adama
Burke's got his third basket of the night.
Really crisp, intelligent passing to make that
boş şut vermek e, çok garip.
Junior with it.
basket possible.
Böyle devam ederse bu maçta asist rekoru falan bırakmam ben.
Five points in the game. And Burke has it in the corner.
Trey Burke.
Six on the shot clock.
yirmi dört saniye bitmek üzere, double'a gelmiyorlar mı artık derken tam bunu diyorken geldiler.
The Trey drills it from outside.
Trey Burke excellent'ı gönderdi. E, ya Allah Allah.
Burke's got five points now in the quarter.
İyi gelin, tamam olur, bana uyar.
Just looks like he's got more feel tonight.
Their effort today, terrific ball movement.
Peki biz de gitmedik bir double'a. Sırf cevap olsun diye. Street.
They double him with Junior.
üç kişi geldik. Öyle değil, böyle yapılır double.
And stolen by Junior.
Ver onu bana. Fast break'te çift elle.
And Junior throws it down.
Double team böyle yapılır.
Well, if you don't take care of the ball, fellas, that's what can
Görün Cleveland.
Absolutely, Greg.
He can be lights out.
Hücumda önce bir birebir çağırmazsam her şey birbirine giriyor. Çünkü Cleveland'ın ana odak noktası benim şu an.
Now here's Junior, guarded by Porter.
Bir durdurmak lazım herkesi. Stein perdeye geldi. Tristan Thompson bana çıktı.
Throws it up high, and Cauley-Stein throws it down.
Willie Cauley Stein alley-oop'u basıyor.
Well, maybe the length coming into play this time for Cauley-Stein as he's up and over the top of everyone.
Tamamen bana odaklanmış durumdalar. Hani şey gibi. E, Junior atmasın, diğerleri atsa da olur diyorlar ama Dallas öyle bir takım değil.
Got a piece of it, and stolen by Junior.
Ki ben de eninde sonunda atacaktım zaten.
Duh. And Junior throws it down home.
Double double geldi.
Great game for him. Double-double now. eleven points.
Son çeyrekte oyundayız.
That one, take that play and put it in the alley-oop textbook, boys.
Fark on bir sayı.
Uh, perfectly done.
Trey Burke, Max Kleber, Porzingis, ben ve Tim Hardaway Junior sahada Dallas Mavericks adına.
You're right. He put it on a platter for him. Now, here's Junior.
Kleber çok güzel perde geldi.
He right
<laughs>
Wow, and that sort of showmanship is just the
Luka Doncic'in yokluğunda maçın oyuncusu ben seçiliyorum. yüz yirmi sekiz yüz dokuz kazandık maçı. Evet, kupa geldi. Büyük ihtimalle maçın oyuncusu ben seçildiğim için geldi. Vallahi bu kötü oldu ama dört haftalıkmış galiba. iki ya da dört haftalık bir sakatlık olacak Luka Doncic için. O dönemde ben bir çaylak olarak kendimi göstermeye çalışacağım. Elimden geleni yapmaya çalışacağım. E, Doncic'in yerini dolduramayız tabii ama yine de bir şeyler yapmaya çalışacağız. Evet, bir sonraki bölüm yarından sonra gelecek. Yarın çok güzel park videoları geliyor. Çok komik, çok eğlenceli anlar var. Sürpriz konuklar var. Yarın kanalda görüşmek üzere. Bugün başka video atamayacağım ama yayın olacak. Öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.